Merhaba arkadaşlar. Bugün modlarla Survival'a giriş yapacağız. İlk olarak biz bir ağaç kesmekle başlayalım. Burada bir petrolümüz var. Çok güzel. Bu neymiş? İlk olarak ağaç keselim ve evimizi yapalım sizlerle beraber. Hadi bakalım. Bindik alamete, gidiyoruz kıyamete. Ağacımı keselim. Arkadaşlar benimle beraber kardeş kanalım olan Yunus Emre Çağlayan'a da abone olursanız çok sevinirim. Kendisiyle de normal bir survival çekiyoruz. Onun videosunu çekmiştik. Hatta bayağı bir ev falan yaptık. Ama video atamadım. Çöpe gitti video. O yüzden tekrar atacağım. Ama o kaldığımız yerden, ev yaptığımız yerden atacağız. Hatta ben bayağı da bir oynadım. Bayağı şey de buldum. Demir. 64'lüğe yakın demir buldum. Bayağı iyi oldu arkadaşlar yani. İsterseniz facecam de koyabilirim. Şimdi bir ağaçlarımızı keselim. Şurada koyun var. Hemen bir tane crafting table yapalım. Crafting table'la da yapıp bir tane kılıç yapalım. Ve bunu öldürelim. Çünkü ilk gece için yatak gerekiyor. Şunu da alalım.
Onlar petrol düşmüş. Olmaz. Burada clay var. Güzel. Arkadaşlar hemen şöyle bir küçük bir ev yapalım direkt. İlk gece için 2. Orada ev gördüm. Güzel, çok kolay. Arkadaşlar burada tesadüfen bir ev bulduk. Aslında bu tesadüf değil. Ya çünkü ben bu map'i yükledim. Bunu size beraber diyeyim. Ya çünkü olmuyordu. Bu mod varken şey kabul etmiyordu. Ben de yükledim. Bu moddayken kabul etmiyordu bu. Çöküyordu. Oyun kapatıyordu kendini. O yüzden ben de bu map'i yükledim. İsterseniz o map'i de size gösterebilirim. %100 çalışıyor. Nerede olursa olsun %100 çalışır. Bu yüzden de sizden çok özür dilerim. Biz yatarken dakikama da bakayım. Daha var. Kalkmışız. Crafting table'ımızı koyalım. Umarım ya arkadaşlar. Çünkü survival'da oluyordu öyle. Ama bu iron'ları ben buldum. Bunları falan ben yaptım.
Chestleri falan düzenledim. Hatta burayı kendim kazdım. Burada lav falan çıkmadı. Aşağı doğru biraz daha gittim. Orada çok bir şey yok zaten. Arkadaşlar bu modumda 11 yani en son sürümü, Minecraft'ın en son sürümünün Factory Session modu, hani belki bilirsiniz. Arkadaşlar videolarımızın devamı için lütfen videoyu beğenin ve yorum atın. Biz ona göre şey yaparız. Yunus Emre abimle ben. Ona göre biz oynarız. Sizin dediklerinize göre. İsterseniz bu map'te, isterseniz başka map'te. Şuradan da hatta bu map'in işte modun şeylerini göstereyim size. Eşyalarını. Ben şu şey yapmak çok isterim. Enerji kristali. Aslında kolaymış, yapabilirim enerji kristal bayağı. Çünkü madem var. Neredeydi? Yok burada da değil. Burada değil. Şuradaydı galiba. Burada bir yerde olması lazım. Evet burada. Ama redstone'um yok ya. Redstone bulmaya gidelim. Şuradan şey alalım. Arkadaşlar zaten bu Minecraft oynayanlar bilir. Oyunu yani bayağı kötü yapmışlar ya. Tamam bazı özellikleri güzel de oyunu yani oyun bitmiş. Önceki şey daha güzeldi aslında. Gidelim birazcık. Şu evimizin orada vardı zaten.
Küçük zombi geliyor mu arkamdan? Gelmiyor. Ama biz de evimize girelim. Belki bilgisayardan da videolar atabilirim arkadaşlar isterseniz. Öyle de olabilir. Yorumlara yazın, bilgisayardan da video atayım mı? Bilgisayarda da çok güzel modlarım var. Şuradaki kömürlere ihtiyaç yok. Şöyle gidelim. Yok, şöyle gidelim. Burada yok. Evet, aşağı inelim biz böyle. Hadi bakalım. Şimdi alamete gidiyor kıyamete, hadi bismillah. Öyle gidelim. Aa, burası neresi? Oo, copper. Güzel. Ne ararken ne bulduk? Arkadaşlar çok özür dilerim. Oyunum kapandı. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğenme tuşuna basarak videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımızdan haberdar olmak için de abone ol tuşuna basarak da abone olabilirsiniz. Hayır arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Haydi görüşürüz. Bay bay.